Ozan Arif gönlü dizelerde şöyle dile getirmiş. Yeter gönül yeter yeter senden çektiğim. Avuca sığmadın, ele sığmadın. Ömür boyu gözlerimden döktüğüm, yağmura sığmadın, sele sığmadın. Gönül seninle gitmek zor imiş. Seni adım adım gütmek zor imiş. Seninle yola çıkmak zor işmiş. Dağlara, taşlara, yola sığmadın. Sen yoldaş değil de esir aradın. Esirin de oldun, kusur aradın. Emellerine asır aradın. Mevsime sığmadın, yıla sığmadın. Sen bitmedin, ben artık bittim. Sazımla, sözümle peşinden gittim. Onu da derdine amade ettim. Perdeye sığmadın, tele sığmadın. Gönül. Ruhu şad olsun şairimizin.